Bu bir. De, oğlum öldüm lan. Birader yavaş. Arkadaşın gözler yok. Gördüğünüz gibi. A a a. Yat aşağı. Aha. Biraz daha kontrollü sıksam daha iyi olacak da. Bu arada M S yüz abi. yüz, yüz falan aynen. Bu oyun niye pingli acaba? Bunu ben hiç anlayamıyorum. Geber abicim hadi. Bunu ben nasıl vuracağım bu dandik silahla ya? Bundan nefret edenler <laughs> videoyu beğenebilir mi? <laughs> Bak bam. Bak abi silahla attığı mermi adama gitmiyor. Bozuk lan silah. <laughs> Ve sorun yok, şu an birinciyiz ya, devam. Hadi bakayım hoppala. Oh be. Hele şükür ya. Bu da ah. Ah. Yalnız I D'ye de öldük ya. Biraz kötü oldu. Toparlayacağız. Zaten birinciyiz. Birinciliği ver vermezsek maç bizim. Merhaba. Onu vuramadık. Bunu vururuz. Pek, pek vururuz gibi durmuyor. Böyle oynarsak kimseyi vuramayız. Kanki ölsene. Okey, başkası vurdu. Bize de asist gelince biz de almış olduk. Devam ediyoruz. Buradan gelecekler büyük ihtimal. Oy, oğlum tek falan atıyoruz ha. <laughs> Bu da tek yedi. Devam. Bu da tek yedi. Niye böyle oluyor? Galiba hile açtım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ne kadar komik.
Hoppala devam. Bu mal A F K'ymış. Öldü. Ama arkadaşım öyle de gidilmez ki be. Yattık aşağı. Hala birinciyiz abi, devam. Bir dakika, silahımız mı değişti? Evet, güzel. Asist yaptık ya. Oy. Oy, devam. A, a. Çok ani geldi elime silah. Yoksa vururdum yani. Değil mi? Buna inananlar aşağıya bir yazabilir mi?
La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo.
Ay ananın. Ananın gözü. Bu bir yer. Devam. Göster lan kendini. Seneye ölecek. Ölmüyor. Mesafe. Yani mesafe çok uzak. Elimdeki de pompalı. Ama yine asist yaptık lan. Hadi bakayım. <laughs> Free kill oğlum ya. Dur lan. Bu nasıl bir...
Arkadaşım bana bak da vurayım artık. Öldük yine. Yine öldük. Şu arkadaki eleman beni niye vuramadı bir türlü lan? Vurdu tamam vurdu. Galiba sesimi duyuyor bu. Bilmiyorum. Kızdırdık biraz sanki. Şu değil mi o? Yok değil lan. Olsun ama biz onu da vururuz. Hepsini vururuz. Yat aşağı kanka. Bırakın da. Rahat rahat birinci olalım. Oy. Bunu altıma sıksam ölüyor muydum? Evet herhalde ölüyordum ya. Bu şey değil. Ama kanki buna da ölürsün ha. Puh. Allahsız. Neyse. Öldü sonuçta. Ee, neredesiniz lan? Ha, ananı avrat. Oğlum bak başkası sıkıyor ya. Başkası sıkmasa sıkıntı yok da. Burada adam mı gördüm ben? Görmemişim. Ee, neredeler lan? Öl artık. Öl. Geber hadi bak. Şimdi a. Çah. Oğlum ben var ya malım ha. Öl artık be arkadaşım be. Oy. Adam sürpriz dercesine böyle çıktı. Selam dedi bu. Geber. Bununla sıkmasam iyiydi. Mermiyi bitirdik. Ama vurduk güzel. Şimdi birine şuradan, şuradan biri gelse vursam. Ananı avradını. Öyle bir şey yok. Evet. Şimdi en çok kill olan adamı yirmi bir kişi öldürmüş. Yani daha bana yaklaşmasına var. Şunu bıçaklarsam maç bitiyor. Ben malım. Ben bir malım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bir malım. Devam. Birisine şöyle bir sinsi bir ninja gibi arkadan böyle değil abi, böyle değil. Buraya kaçmış gibi yapıyorum. Bak tak tak hop hop arkasındayım. Oğlum ya bak başkası vurdu yine. Lan oğlum. Bekle. Bekle ecelin geliyor. Bekle. Bekle celladın geliyor. Bekle. Anam. Abi bak habire başkası öldürüyor. İlla kafayı mı yiyelim arkadaşlar? Geber lan artık. Bak yine ya. Niye kimse bunu teklemiyor oğlum şu bıçağı? Evet, e, birazcık bıçak mücadelesi veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu ne oğlum, burada araba var ama.
Ananı sikeyim.
Eleman bastı gitti bak. Lan oğlum bir dakika dur ya. Lan dur, elimde bıçak var dur. Dur iki dakika dur. Buradan atlanmıyor ki. Ananı Allah. Ya ko- kovalıyor bir de. Yıkık. Bırak da oynayayım ya.
E ben seneye bıçaklar mıyım birine tahmini? Ben bunu kazanamayacağım büyük ihtimal ya. Abi bak şuna arkadan. Ha? Eli şükür ya. Güzel. Kazandık. Şimdi burayı bir büyük ihtimal burayı kesmeyeceğim. Direkt buradan diğer maça geçelim. Bakalım üst üste maç kazanabilecek miyim? Onu bir deneyelim. Ben şu map'i çok seviyorum. Bunları da rastgele verelim zaten. Pek de bir şey fark etmiyor. Birisi gelsin işte. Ama o az önceki harita hoş bir harita. Nereye geldi lan? Aynen burası geldi. Güzel. Mavi olalım.
Kill and ensure victory.
Mavi iyidir abi. Devam. Bir de bunu kazanırsak var ya tertemiz maç ha.
Very good shooting.
Böyle özürlü gibi başlarsak biraz zor kazanırız ama neyse dur bakalım bakacağız. Bakacağız. Ya adam niye az oğlum oyunda? Ha, tamam lan. Geliyorlar geliyorlar tamam. Öl arkadaşım öl de biz de oyun. Öl de oyun kazanalım. Geber. Öl artık. Ela. Nasıl gitmiyor lan canın? Oğlum nasıl gitmiyor canınız? Şaka mı bu ya? <laughs> Öldüremedik yine. Saçma sapan. Öl artık arkadaşım. Aferin sana. Burada biri var. Hala var maalesef. Öldü. Bu şu ateş püskürten zımbırtı. Geber. Öl artık. Öl lan artık. Adama da altı vurduk. altı. Bayağı çok. Çocuk uçtu oğlum ben vurunca. Ay. Lan önce ben vurdum lan. Şu saçma silahtan kurtulabilir miyim? Sağ olun. O, o ibne çatıya mı çıkmış? Ya ama oğlum. Ro Neyse tamam sıkıntı yok. Dur dur. Dur dur. Dur sorun yok dur. Devam. Güzeldi bu. Sen de yat be. Bir dakika oğlum buralara çıkılıyor muymuş lan? Oy oy buradan da orayı vurmazsın. Bir de vurduk lan. Hadi bak. Geber artık. Aferin sana. Şuradan biri gelecek. Bak şimdi izle. Bum.
Evet, böyle de mal gibi öldük. Neyse <laughs> sorun yok, devam ediyoruz. Kanka öleceğim mi? Öleceğim mi lan? Neyse asist yaptık. Asist yaptık. O da, o da iyidir. O da bir şey. O da bir şey. Sorun yok, devam. Birinci kim? on dört kill'de başkası. Ha, ama yakınız. Böyle bir isabetli bir bıçağı. Aynen. Buraya gel lan. Ay. Oğlum dedim gel diye de öyle gelme. Nasıl gelmek o? Selam. Ölmeyi düş düşünüyor musun? Acaba öleceğim mi? Aferin. Bir can alalım ufaktan. Sonra bu buradakileri harcayalım şöyle bak. Tak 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 tak. Tak. Ananı avradını. Oo baba birinci. Hayırlı işler, devam hadi bakayım. Bir de, bir de var ya, bunu kazansak efsane olur ha. Bu arada efsaneymiş silah. Daha fazla efsane demeyeceğim. Ama efsane öldük. <laughs> Ölün artık. Ölün artık hadi abi hızlıca. Onu vururum lan ben. Nasıl vuramadık onu? Okey anladım. Biraz biraz kötüyüz. altmış mı yedin cidden? Harbi altmış mı yedin sniper'a ya? Arkadaşım öleceğiniz mi? Ah eyvallah. Oy oy oy, ortalık kalabalık. Öl artık. Bir de eğ- orada biri eğiliyor bak, onu sırf eğildiği için çocuğu vuramadık. Şu. Nerede lan? Oo, bunları harcamışlar bile. Ay. Yavaş gel. Yavaş. Onu da vuracaktım, öldürdüler. Bunu vururum. Ay. Ay ay ay, yok böyle bir şey. Kanka öl artık. Tamam şimdi. Bununla çok dikkatli bir atış yapmam lazım. Hiç ıskalamadan. Tık bununla adam vurup. Aha şöyle. Ben malım. Ben malım. Bununla vururuz belki. Evet şimdi. Aha bak, bunu arkadan bıçaklarsak maç bitti. Neredesin lan? Ananı avradını, herif öldürdüler önümde. Merhaba. Anladım kanki. Kanki anladım. Geliyorum lan, sizi bıçaklayacağım oğlum. Kaçışınız yok lan benden. Eceliniz geliyor lan. Böyle gelmiyor. Abi tuh ama ya. Bir dakika tamam dur. Dur dur kazanacağız dur. Sakin ol. Anamın ama kanki nasıl nasıl vurmak o ya? T C T V ne oğlum?
Lan. Lan. Ha ha. P C'cim. Selamlar dostum, hadi bakayım. G G yazalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.